İstanbul Kemerburgaz'daki ölümlü kaza ve sonrasında Eylem Tok'un on yedi yaşındaki oğlunu Amerika'ya kaçırması gündemdeki yerini koruyor. Kazada hayatını kaybeden Oğuz Murat Aci'nin babası Özer Aci, ehliyetsiz sürücü Timur Cihan Timur'un aracına daha önce hız nedeniyle ceza kesildiğini ve okula da arabayla gittiğini söyledi.
İstanbul Kemerburgaz'daki ölümlü kazanın üzerinden neredeyse bir ay geçti. Eylem Tok ve oğlu Timur Cihan Timur hala Amerika Birleşik Devletleri'nde firarda. Kazada hayatını kaybeden Oğuz Murat Aci'nin babası Özer Aci, on yedi yaşındaki ehliyetsiz sürücünün kaza yaptığı lüks araca daha önce beş kez yüksek hız nedeniyle ceza kesildiğini söyledi.
Çocuğa araca tahsis edildiği kesin. Annenin ilk söyleminde işte evden anahtar alındığı, işte habersiz çıkıldığı söyleniyor. üç beş sefer hızdan dolayı araç ceza yiyor. Bu araç ceza yediğine göre şimdi şoför olsa çoktan işten kovmuştular. Demeli ki çocuğa tahsis edilen bir araç, bu cezalar ödendi. Üstü de örtbas edildi. iki bin yirmi üçün son ayları, son dönemlerine yakın yenilen cezalar.
Baba Aci, tanıdıkları vasıtasıyla Timur Cihan Timur'un okula da arabasıyla gittiğini öğrendiklerini ifade etti.
Aynı okulda okuyan bir öğrenci annesine anlatıyor araçla okula geldiğini. E, bunu demeli ki e, daha önceden bu araç bu çocuğa tahsis edilmiş. E, bu kaza geliyorum geliyorum diyor ve geliyor. Yani önceden bir önlem alınsaydı, bir tedbir alınsaydı, okul yönetimiyle beraber.
Firari sürücünün babası Bülent Cihan Timur hakkında yurt dışına çıkış yasağıyla karakola imza atma yükümlülüğü getirilmişti. Anne oğlu havalimanına götüren çalışanları Ayşe Ceren Saltoğlu ise tutuklanmıştı. Acı ailesi, Eylem Tok ve Timur Cihan Timur'un adalete bir an önce teslim olmasını istiyor.